Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları sayılar fasikülü üslü sayılara birim birinci pekiştirme testini çözüyoruz. Kaç tanesi doğrudur demiş. Arkadaşlar 5 üzeri 2 diyor, 125'tir diyor. Şimdi biz 5 üzeri 2'nin 125 olmadığını artık biliyoruz dostlar. 5 üzeri 2 nedir? 5 çarpı 5'ten 25'tir <laughs> dedik ve geçtik. Sonra geldim 2 üzeri 9. Arkadaşlar 2 üzeri 9'u nasıl hesaplarım? 2 çarpı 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 2. Bu da hesaplarsanız 512 gelir dostlar, geçtim. 3 üzeri 5'e geldim arkadaşlar. Bak 3 üzeri 5. 3 üzeri 5 ise arkadaşlar 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3. O da nedir dostlar? 243'tür. Bu da olmadı. 7 üzeri 3'e bakalım. 7 üzeri 3 ise arkadaşlar 7 üzeri 3. 7 çarpı 7 çarpı 7. O da 49 çarpı 7. 280 63 daha 343 gerçekten. Yani kaç tanesi doğruymuş? Bir tanesi doğruymuş dedik ve geçtik. Şimdi geldim. <laughs> Eksi 2 üzeri eksi 3. Arkadaşlar bu yanlış zaten de. Bak biz gel eksi 2 üzeri eksi 3'ü bir hesaplayalım. <coughs> Şimdi bir kere üstü tek sayı. Üstü tek sayı olduğu için bu eksi korunacak. Benim cevabım negatif çıkacak. Onu bir şu kenara yazdım. Şimdi işaretle ilgilenmeden 2 üzeri eksi 3 yaptım bunu. Bu nedir arkadaşlar? 2 bölü 1 üzeri eksi 3. Bu da ne demek arkadaşlar? Takla attır demek. Takla attırırsam 1 bölü 2 üzeri üstü artık pozitif olanlar. Bu da neydi? 1 üzeri 3 bölü 2 üzeri 3 ayrı ayrı üstlerini alıyordum. Bu da 1 bölü 8. İşaretim nasıldı? Eksi. O zaman neymiş? Eksi 1 bölü 8. Bak bu gitti. Sonra geldim. Eksi 3 üzeri 2. Arkadaşlar iki parantezin dışında değil. İki parantezin içindeyse bu aslında ne demekti? Eksisi önünde duruyor. Burası da 3 çarpı 3 demek oluyordu. Bu da ne oluyor arkadaşlar? Eksi 9. Yani artıya dönmüyordu. Bu da gitti. Bak eksi 7'nin karesi. Arkadaşlar bir kere kare olduğu için bu yutuyordu değil mi? 7'nin karesi. Yani üstü çift kuvvetli parantezin dışında. Bu da nedir? 49 mudur? 49'dur. Doğru. Sonra geldim bak eksi 5'in karesi. Arkadaşlar kare yani çift kuvvet ama parantezin dışında değil. Parantez bile yok. O zaman eksi korunur. Yani cevabım o zaman eksisi korunur. Bu 5'in karesi değil 25, eksi 25 gelmeli. Bu da yanlış. O zaman 3 tanesi yanlış oldu dedim ve geçtim. Şimdi koşulunu sağlayan kaç farklı AB ikilisi var? Bak A üzeri B 64 ise arkadaşlar ben buna 64 üzeri 1 diyebilirim. Değil mi? Sonra 2 üzeri 6 diyebilirim. Sonra 4 üzeri 3 diyebilirim. Değil mi? 4 kere 4 16, 16 kere 4'ten. Sonra arkadaşlar başka bir şey diyebilir miyim? Başka bir şey de diyemem. O zaman kaç tane varmış? AB sıralı ikilisi 64'e 1, 2'ye 6, 4'e 3. Yani 3 tane sıralı ikilim varmış dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar bak eksi 2 üzeri 3. Bir kere tek kuvvet işarete bir etkisi yoktu. Eksi ise eksi olarak kalıyor. 2 üzeri 3'te 8, eksi 8. Şimdi eksi 8. Sonra geldim bak eksi 2 üzeri parantezin dışında çift kuvvet. Bu hocam ne yaptı? Direkt pozitif yaptı. Artı. O zaman artı 2 üzeri 4. O da nedir arkadaşlar? 16.
O zaman geldim buraya 16 yazdım. Sonra çarpı eksi 2'nin karesi. Bak parantezin içinde. O zaman bu çift kuvvetin de eksiye bir etkisi yok. Eksi yönüne yazdım. 2'nin karesi de 4. O zaman burası da ne oldu arkadaşlar? Eksi 4 bölü alt tarafa geldim. Eksi 3'ün karesi arkadaşlar ama bak bu parantezin içinde. Yani eksiye hiçbir etkisi yok. 3'ün karesi 9. Burası ne oldu o zaman? Eksi 9. Şimdi arkadaşlar şurası ne oldu? Eksi 64 değil mi? Eksi 8 artı eksi 64. Bu da ne yapar arkadaşlar? Eksi 72. Eksi 72'yi de eksi 9'a bölersem cevabım ne çıkar? 8 çıkar derim ve geçerim. Şimdi gel. Eksi 1 bölü 3'ün karesi. Arkadaşlar bu kare artıya döner mi? Döner. Niye? Üstü çift kuvvetli parantezin dışında. O zaman bak 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Bu da ne olur arkadaşlar? 1 bölü 9. Şimdi burası 1 bölü 9 oldu. 1 bölü 9. Eksi. Şimdi geldim arkadaşlar. Burada bak tek kuvvet olduğu için bir kere bu eksi korunur. Sonra geldim 1 bölü 3'ün küpü. 1 bölü 3'ün küpü de şu mudur? 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. Payları çarptım 1, paydaları çarptım 27. O zaman burası eksi 1 bölü 27. Bak geldim çift kuvvet bunu artıya çevirdi. O zaman arkadaşlar 1 bölü 3'ün dördüncü kuvveti. 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 3. O da nedir? 1 bölü 81. İşareti artıya döndü ama sorunun önünde. Sorunun verdiği bir eksi var. O zaman burası eksi 1 bölü 81. O zaman bunu 9'da bunu 3 ile bunu da 1 ile genişletirsem. Burası ne olur arkadaşlar? 9 bölü 81. Şurası artıya döndü. Artı 3 bölü 81. Burası da eksi 1 bölü 81. O da 12, 11 bölü 81 olur. Bu da bizim cevabımızdır deriz ve geçeriz. Çıkmışları geçiyorum dostlar. Sebebini biliyorsunuz. Şimdi bak 1 bölü 16. <laughs> Arkadaşlar gel 1 bölü 16'yı nasıl yazacağım bir konuşayım. Şimdi 1 bölü 16, 1 bölü 16'da 2 üzeri 4 müydü? Şimdi ben bu 2 üzeri 4'ü yukarı nasıl çıkarıyordum? Hocam üstün işaretini değiştiriyordum. Yani o zaman bu ne oldu? Bak 2 üzeri eksi 4. O zaman 16 yerine 2 üzeri eksi 4 yazdım. Üzeri parantezin dışında bir 1 bölü 4 var. Eksi. Şimdi 24 üzeri eksi 1. Arkadaşlar şimdi 24 üzeri eksi 1 demek. Bu 24 bölü 1 mi? Ne yapıyordum? Takla atıyordum. Takla attım. 1 bölü 24 üzeri 1. 1 demek aynı şey demek. O zaman bu da 1 bölü 24 oldu. 1 bölü 24. Artı. Bak 9 bölü 4. 9 bölü 4 üzeri eksi 1 bölü 2. Üstün negatifliğinden kurtulmadan işleme başlamayın. Bu sizi zora sokar. O zaman takla attırdım 4 bölü 9 üzeri 1 bölü 2. Şimdi 4 bölü 9'u da şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? 2'nin karesi bölü 3'ün karesi üzeri 1 bölü 2. Bu da arkadaşlar şöyle mi oldu? Bak bu 2 bölü 3'ün karesi mi demek? Üzeri 1 bölü 2 mi demek? O zaman üstün üstü üstleri çarptım. 2 çarpı 1 bölü 2. Bak 2 çarpı 1 bölü 2 1. O zaman bu ne oldu arkadaşlar? Bu da 2 bölü 3 oldu aslında. O zaman artı şurası 2 bölü 3. Şimdi arkadaşlar şurada üstleri çarparsam eksi 4 ile 1 bölü 4'ü çarparsam ne olur? Bak eksi 4 çarpı 1 bölü 4 eksi 1. O zaman burası 2 üzeri eksi 1 eksi 1 bölü 24 artı 2 bölü 3. Şimdi bunu 8 ile bunu 1 ile genişlettim. 2 üzeri eksi 1 de arkadaşlar bak bu 2 bölü 1 üzeri eksi 1 değil mi aslında? O da ne yaptım? Takla attırdım. 1 bölü 2 üzeri 1 yani 1 bölü 2'ye döndü. Eksi burası 1 bölü 24 artı burası da ne yaptım arkadaşlar? 16 bölü 24. O zaman şunun paydasını 12 ile genişletirsem Bak şimdi 12 bölü 24 eksi 1 bölü 24 artı 16 bölü 24. Arkadaşlar 28 mi yaptı bu? <laughs> 1 çıkardım 27. 27 bölü 24. O zaman geldim dostlar. Bunu 3'e böldüm 9. 24'ü 3'e böldüm 8. Bak cevabım ne oldu? 9 bölü 8 dedim ve geçtim. Şimdi 6 üzeri eksi 8 çarpı 9 üzeri 4. Arkadaşlar 6'yı 2 çarpı 3 diye yazsam üzeri eksi 8. 9'u da şöyle yazsam 3 üzeri 2'nin 4. kuvveti olur değil mi? Bak şimdi burası 4 ile 2'nin karesi üzeri eksi 6. Neden olmasın? Şimdi geldim arkadaşlar. Bunların üstü 1 ya. Eksi 8'i tek tek dağıtıyordum. O zaman burası şöyle mi oldu? Bak 2 üzeri eksi 8 çarpı 3 üzeri eksi 8 çarpı. Bak bu da ne yaptım? Üstleri çarptım. Burası da 3 üzeri 8 bölü. Arkadaşlar burada üstleri çarptım. Burası da 2 üzeri eksi 12. Şimdi şurası ne yaptı arkadaşlar? 3 üzeri 0 yani 1. O zaman geldim. 2 üzeri eksi 8 bölü 2 üzeri eksi 12. O zaman üstleri birbirinden çıkaracağım. 2 üzeri eksi 8 eksi eksi 12. Burası ne yaptı arkadaşlar? Artı. Yani 2 üzeri eksi 8 artı 12. Bu da ne yapar dostlar? 2 üzeri 4. 2 üzeri 4 de nedir? 16'dır dedim ve geçtim. Şimdi yukarıdaki 5 sayı büyükten küçüğe doğru sıralandığında <coughs> ortadaki sayı hangisi olur? Şimdi bak 8 üzeri 8'ler var. 8 üzeri 7 var şurada. Şunu bir tık büyüteyim, belki görmekte zorlanırsınız dostlar. Şimdi geldiğim bak 8 üzeri 7 hepsinde ortak. Değil mi? Yani 8 üzeri 7'den küçük. 9'larda ise 9 üzeri 7'den küçük. O zaman ben bunu 9 üzeri 7 ve 8 üzeri 7'ye göre parçalayayım. Bak şimdi ben burayı 8 üzeri 1 çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7 diye yazsam. Bu da şöyle mi olur? 8 çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7. Bak bu paket kenarda. Geldim buna. Bunu ben 8 çarpı 8 üzeri 7 değil mi? Çarpı bunu da 9 üzeri 1 çarpı 9 üzeri 7. Arkadaşlar şu 8 ile 9'u çarptım 72. Yanında da çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7 paket. Sonra geldim arkadaşlar buna. 8 üzeri 2 çarpı 8 üzeri 7. 9 üzeri 7 de dokunmadım 9 üzeri 7. O zaman 8 üzeri 2 64. Bu da 64 çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7. Bu da paket. Sonra geldim arkadaşlar buna 8 üzeri 9. Bu da 8'in karesi çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 çarpı 9 üzeri 7. Doğru mu? 9 üzeri 1. O zaman şunları çarparsam mesela 8 üzeri 2 64'tür. 64 çarpı 9 540 36 576. Bak 576 çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7. Burası paket. Geldim buna arkadaşlar. Bu da 8 üzeri 7 çarpı bak 9 üzeri 3 çarpı 9 üzeri 7 değil mi? Bak o zaman 9 üzeri 3 nedir? 81 çarpı 9 729. 729 çarpı 8 üzeri 7 çarpı 9 üzeri 7 paket. Bak bunların hepsinde var. Bunları at. O zaman en büyüğüm kimmiş arkadaşlar? 729 yani 5. Sonra 4. Sonra 4. Sonra arkadaşlar 2. Sonra arkadaşlar 3.
Sonra birinci. O zaman ortadaki kimmiş arkadaşlar? İkinciymiş dedim ve geçtim. Şimdi geldim bak. 10 üzeri eksi 5 falan var ama önce bir şurayı şöyle düzenlesem. Şimdi kesir çizgimi çektim. Arkadaşlar bu 6 bölü 10 muydu? Bu bölü 10 da yukarıya 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 diye geliyordu. O zaman burası çarpı bir de ben buraya eksi 5'i katarsam burada üstleri topladım. O hangisi şu arkadaşlar bu arada. Bu ne oldu? 6 çarpı 10 üzeri eksi 6. 6 artı. Bak şimdi bu 8 bölü 100 mü? Bu da arkadaşlar 8 bölü 10'un karesi mi? Bu da yukarıya 10 üzeri eksi 2 diye geldi. 8 çarpı 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 varsa orada. Onların üstlerini topladım. 8 çarpı 10 üzeri eksi 6. Burası da 8 çarpı 10 üzeri eksi 6. Sonra geldim bak. Şu arkadaşlar 1,4 demek 14 bölü 10 mu? Bu da 14 çarpı 10 üzeri eksi 1 mi? Çarpı bir de yanında 10 üzeri eksi 6 var. Onu da aynen yaz. 14 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bilerek çarpmadım. Sadeleşecek çünkü şimdi. Bak ben burayı 10 üzeri eksi 6 parantezine alırsam. Burası 10 üzeri eksi 6 parantezinde 6 artı 8 midir? Alt tarafta arkadaşlar 14 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bak şunlar gitti mi dostlar? Bak o zaman 6 artı 8 14 bölü 14 çarpı 10 üzeri eksi 1. Bunlar gitti mi? Bak o zaman ne oldu arkadaşlar? 1 bölü 10 üzeri eksi 1. Bu 10 üzeri eksi 1'i yukarıya atarsam üssü işaret değiştiriyordu. Ne oluyordu o zaman? 10 üzeri artı 1. O da nedir arkadaşlar? 10'dur. Değil mi? Dedim ve geçtim. Yine bir çıkmış. Yine bir çıkmış. Yoksa ne oldu? İkinci pekiştirmeye geldik. Görüşürüz dostlar orada.